Evet arkadaşlar, sizlere çok güzel bir anons yapmak istiyorum. İnşallah bu yıl 2025 9. ayın ikisinde, yani September'in ikisinde ben ve grubum Yeni Zara'da olacağız Bulgaristan'da. Buradan düğün sahiplerini selamlamak istiyorum. Damat Mahmut, gelin Rame, baba Cuguli, anne Minke, Sardıçlar Anife ve Ahmet. Buradan herkesi davet ediyorlar bu güzel kınaya inşallah 9. ayın ikisinde 2025 görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler.
Herkese selamlar arkadaşlar. Sizlere Dani Grup adından güzel bir duyuruda bulunmak istiyorum. 9. ayın 3'ünde Yeni Zara'da Restoran İnci'de çok güzel bir düğün töreninde olacağız Allah'ın izniyle. Damat Bey Mahmut, gelin hanım Rame, baba Ciguli, anne Minke ve sadıçlarımız da Hanife ve Ahmet. Herkes davetlidir. Buyurun gelin arkadaşlar. Çok güzel bir düğün töreni olacak inşallah. Sizler için biz Dani Grup orada olacağız. Herkesi bekleriz efendim.